Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz yedinci sınıflardan rasyonel sayıların ondalık gösterimi. Biz aslında bu konuyu kesirlerle yapmıştık. Ben size şu anda kesirlerle ilgili hatırlatma yapmak istiyorum. E, rasyonel sayı kısmı bildiğiniz gibi pozitif rasyonel sayılara kesir diyoruz. Rasyonel sayı diye bahsettiğimiz durumda kesim, kesirden farklı olarak negatiflerin de işin içine girmesinden oluşuyor. Ee, şöyle anlatalım. Örneğin bir bölü iki kesrini biz e, ondalık olarak yazmak için paydasının on, yüz, bin olmasını istiyorduk. En küçük beş ile genişlettiğimiz zaman biz bu e, kesri ya da pozitif rasyonel sayıyı, o, pardon şuraya yanlış yazdım, onda beş olarak ifade edebiliyoruz. Ve biz bunu da sıfır tam onda beş olarak yazıyorduk. Örneğin elimizdeki sayı bir tam beşte bir olsaydı biz bunu genişletmek için iki ile genişletecektik. Tam kısma dokunmayacaktık. bir tam onda iki diyecektik buna. Bunu da bir tam onda iki şeklinde gösterecektik. Paydamız kaçsa paydasını on, yüz, bin, gerekirse on bin yapacak şekilde yazdığımız durumlara biz ondalık gösterim adını veriyorduk. Bugün de bununla ilgili bir sorumuz var. Bir daha hatırlatmak istiyorum. Kesirlerden tek farkı sayı kümesinin rasyonele dönmüş olmasıdır. Bu da artık negatiflerle uğraşacağımız anlamına gelir. Sorumuza bakalım. Aşağıda iki rasyonel sayının ondalık gösterimleri verilmiştir. Buna göre bilinmeyen harflerin değerlerini bulunuz demiş. Şimdi yirmi dörtte otuz altı. Normal şartlarda biz paydasının on, yüz, bin olmasını sağlayacak şekilde e, genişletme yapıyorduk ama öncelikle bir bakalım burası sadeleşiyor mu? Çünkü yirmi dört ile herhangi bir sayıyı çarptığımız zaman on, yüz, bin elde edemiyoruz. Ama bunu on iki ile sadeleştirdiğimizde en sade halini buluruz ve böylece kesrimizin ikide üç olduğunu görürüz. ikide üç kesrini ondalık olarak yazabilmek için beş ile genişletirsek kesrimiz onda on beş olur. Yani bir tam onda beştir kendisi. Bunu da bir tam onda beş şeklinde ondalık olarak göstermiş oluruz. Böylece A'nın değerini bir, B'nin değerini beş olarak buluruz. Yazalım buraya. Böyle gösterimlerde garantiye alalım kendimize.
Sonra elli beşte altmış altı diye bir sayımız var. Ee, bunun da elli beşe bakıyorum. Paydasını herhangi bir sayıyla genişletmeye çalıştığımda on, yüz, bin elde edemiyorum. O zaman en sade halini bulmaya çalışalım. Biz bunu on bir ile sadeleştirirsek biz beşte altı cevabını buluruz. beşi de şu anda iki ile genişlettiğimizde onda on iki bulmuş oluyoruz. Böylece bunu da bir tam onda iki diye yazarız. Yani bir tam onda iki bizim ondalık gösterimimiz olmuş olur. Bakalım D burada bir olmuş oldu. Ee, E'nin iki olduğunu görüyorum. Farkındaysanız F'yi bir rakam olarak göremiyorum. Hemen bunu da hatırlayalım. Herhangi bir ondalık gösterim, virgülden sonraki kısım, ondalık kısmı bittikten sonra elimizdeki basamak, sonuncu basamak her neyse arkasına istediğimiz kadar sıfır yazabiliriz. Bu sıfırlar sayının değerini değiştirmeyecektir. Ama şu anda gördüğümüz, daha doğrusu göremediğimiz o basamağın, yani F rakamının da böylece sıfır olduğunu bu şekilde ispat etmiş oluruz. Ee, bu soru birazcık altıncı sınıf hatırlatması gibi oldu. Ee, paydası e, iki ve beş olanlara baktık. Paydası örneğin yirmi beş olsaydı dört ile genişletecektik. yirmi olsaydı beş ile genişletecektik. En çok karşımıza çıkan en tuzak diyebileceğimiz sekizde bir sayısı vardı. sekizi yüz yirmi beş ile genişletirseniz ancak paydası bin oluyordu. binde yüz yirmi beş, yani bunu da sıfır tam binde yüz yirmi beş olarak gösteriyorduk. Aynı şekilde örneğin yüz yirmi beşte üç kesri karşımıza çıksa bunu yine biraz önce olduğu gibi bu sefer de sekiz ile genişletmemiz gerekiyordu. bin elde edebilmek için binde yirmi dört, bunu da sıfır tam binde yirmi dört şeklinde bu, bu şekilde gösteriyorduk. Bunları da hatırlatmış olayım size. Bu videomuz bu şekildeydi. Bu hafta e, bu rasyonel sayılarla ilgili bir videomuz daha olacak. Bundan sonra onu da izlemeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız videolar yayınlandığı anda e, size de haber gelecektir. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.